Ahir zamanda ümmet aynı davulun gerildiği gibi gerilecek. At izi it izine karışacak. Kim doğru, kim eğri kimse bilemeyecek. Herkes kendisinin doğru olduğunu ve kendi yolunun doğru olduğunu, herkesin, geri kalan herkesin delalet ehli olduğunu. Bugün tarikatlarda da böyle. Bir bakıyorsun A tarikatı diyor ki yegane doğru biziz, B tarikatı delalet ehli. Öbürü diyor ki o delalet ehli. Öbürü diyor o delalet. Kimse kimseyi beğenmiyor. Herkes fırkalara bölünmüş durumda. Halbuki aslında her manevi yol büyüğü eğer ehli sünnettense ve ismi de zaten çağları aşıyorsa zaten o yol doğrudur. Zaten dikkat edin. Batıl olanların hiçbirinin ne isimleri ne de kendileri anılmaz. Ama bugün siz Ebu Leys Semerkandi'yi tanır mısınız? İmam Gazali'yi tanır mısınız? İmam Şafii, İmam Ahmet bin Hanbel Hazretlerini, İmam Maliki, İmam Azam'ı tanır mısınız? İmam Cafer'i, Beyazıt Bestami'yi tanır mısınız? Mevlana'yı, Abdülkadir Geylani'yi tanır mısınız? Şah-ı Nakşibend Hazretleri'ni, Ahmet Er-Rufai'yi tanır mısınız? Evet, tanırsınız. Ama Mutezile'nin, Rafizi'nin, Vahabi'nin, Şii'nin, Alevi'nin hangi alimini, hangi dedesinin ismini bilirsiniz? Hiçbirisini. Neden? Çünkü Allah onların hem eserlerini, büyüklerin, gerçek büyüklerin hem eserlerini, İmam Nevevi'yi düşünün. Ha? İmam Suyuti'yi düşünün. İbn Hacer el-Askalani'yi düşünün. İşte ziyaret ettik Mısır'da. Değil mi? Kabirlerini didik didik aradık bulabilmek için. Aman bulalım Celaleddin neredeydi bu kabir diye yalvara yalvara, değil mi? İbn Celaleddin Es-Suyuti Hazretleri müthiş feyiz aldığımız bir alimdir. Büyük bir zattır. Neden? Çünkü tarihe isimleri kazınmıştır bu isimlerin. Ondan sonra İbn Mace'nin, Tirmizi'nin, Müslim'in, Buhari'nin kabirlerine gidebilmek için, değil mi? Buhari'nin inşaattaydı şeye gittiğimizde. Tek inşaata girebilmek için adamları yalvar yakar. Ondan sonra aman kurban olun bizi içeriye alın diye. Bari o olmasa inşaatından bir taş getirin diye. Bak bak. Niye? Çünkü koyalım şuraya bereketlensin. Burası da bereketlensin. Onun, değil mi? O kabrinde konmuş bir taşı alabilmek için kırk takla attık orada. İmam Buhari'nin. De hala da okunuyor eserleri. Diğerlerini kim tanıyor? Hepsi unutuluyor. Hepsi tarihte yok oluyor. Ama diğer isim, bu büyük isimler ehli sünnet olan, Allah'ın razı olduğu kullar nasıl? Değil mi? Kıyamete kadar her sene düşünün Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin şeyi, e, Şeb-i Arus'u, ölüm yıldönü düğün gecesi olarak sanki bir düğün alayı gibi kutlanıyor. Ve dünyanın dört bir yanından geliyorlar. Kim unutuyor? Dünyada en fazla eseri okunan adam Hazreti Mevlana beş sene arasında geçiyor. Ama sen Gazali'nin İhyasını biliyorsun, Celaleddin Suyuti'nin eserlerini biliyorsun, Ebu'l Semerkandi'nin biliyorsun. Bütün büyüklerin isim eserlerini biliyorsun. Hatta bunları muhafaza edebilmek için de elimizden gelen tüm gayretleri, vaktiyle kitaplar toplatıldığı, eski yazılar yok edildiği halde yine de elimizin altında bu eserleri tutabilmek için bin bir takla atmadık mı? Bu büyükleri yaşatabilmek, bunların yolundan çizgisinden gidebilmek için müthiş gayretler verilmedi mi? Değil mi? Neden? Çünkü gerçekten hak erleri. Cenab-ı Allah onları sevmiş, onların sevgisini bütün gönüllere yerleştirmiş olduğu için onların isimleri hala ehlinin kalbinde zinde olarak tanıyor. Zinde olarak. Hatta diğer insanlar bile, yani pek bu konuyla alakası olmayan insanlar da buna vakıf. En çok okunan hadis kitabı <laughs> Riyazu Salihin, değil mi? İmam Nevevi'nin. Peki hangi tarikatı mensubu? Şazeli. Rıfailikte var mı? Varmış. Olmasa şaşardık. <laughs> Ya bak şimdi görüyor musun yani nasıl bu işler? Dolayısıyla Allah yolunda, dostluk yolunda kim mücadele ederse Allah onun ismini kıyamete kadar yaşatır. Allah kendi yolunda, kendi yoluna mücadele edenleri asla ne unutturur bizlere ne de onu yok eder. Sürekli, hatta işte Hazreti Mevlana ne diyor? Bizim diyor sakın diyor kabrimizi topraklarda aramayın. Bizim kabrimiz bütün insanların gönüllerindedir. Değil mi? Yunus Emre'yi bir düşünün. Hala onun şiirlerini, onun ilahilerini, kasidelerini, değil mi? Hala bunları okuyoruz. Nasıl oluyor bu? Demek işte Allah yoluna mücadele etmekle. Sadece işin zahiri şekliyle kalmayacaksınız. Yani zahiri ilmini öğrendiğinizde iş bitti mi? Namazı kılmayı öğrendin de kabul oldu mu namaz senden? Hani bunun huşusu, hani bunun hudusu, hani bunun tadil erkanı, şekile, hadi şekle gir. Ama hani bunun huşusu nerede, hudusu nerede? Değil mi? Ürperen bir kalple kimin önünde, kimin <laughs> huzurunda durduğunun şuurunda bir namaz. Bırak, hadi sen hayallen de ama bu hal, bu minvalde bir ibadeti sen nasıl gerçekleştireceksin? Gerçekleştirdiğini zan et. Hakikatte öyle olduğunu nereden bileceksin? Kim seni onayladı? Değil mi? Hastalıklı kalbinin, hastalıklı nefsinin, hastalıklı şuurunun kim seni tasdik etti de sana dedi ki sen artık bir sıhhate, bir afiyete ondan sonra kavuştun da tamam artık sen de irşat ettiğin insanları, sana kim dedi bunu?
Kimden aldın sen bu onayı? Eline bir kitap almakla doktor olunuyorsa o zaman biz de tıp kitaplarını alalım, okuyalım. Ondan sonra gidelim devlete diyelim ki verin bize diplomayı. Biz de ameliyat ediyoruz. Biz de bu kitapları okuduk. Kabul var mı? İlk önce bir üniversiteye gitmek lazım değil mi? Bir tedrisattan, bir eğitimden geçmek lazım. Dolayısıyla eline kitap almakla sen alim olamazsın ki. Alim yani ezberlediğini anlatan değildir ki. O nakildir. Hatta mensup bile değildir. Değil mi? Müçtehit ayrı bir şey, mensup müçtehit ayrı bir şey, nakil, laklak ayrı bir şey. Sen ancak nakledebilirsin. Bu dönemde siz mensup müçtehit ya da mensup müçtehit vasfında birilerini görebiliyor musunuz? Var mı? İçtihat edip de tarihe ortaya koyduğu bir şey. Yok. Dostlar alışverişte dursun. Aynı zihni bulmuşlar dört beş tane ahmak bir araya geliyor. Ondan sonra bize göre şöyle, size göre şöyle. Neye göre? Neye göre? Hatta bakın bir tane açık bulamayacaksınız sahada. Hepsini tamamlamışlar. Hem de muntazam bir şekilde. Bir tane açık yok sahada. Sen neyin peşindesin? Dolayısıyla sana gereken bu zamanda uymak, uydurmak değil. Sen zaten müçtehitlik vasfına, dinde rasuh, Kur'an'da rasuh kavramına sen nasıl ulaşacaksın? Doğruluk senin kemiğine nasıl işlemiş olacak? Bugün bir muhaddisin, değil mi? Bir hadis ravicisinin, İmam Buhari'nin, değil mi? Bugün bir muhaddisin <laughs> onun rivayet ettiği hadislerin alınabilmesi için onda olması gereken şartları siz biliyor musunuz? Değil mi? Aha işte aramızda muhaddis var. Ondan sonra, değil mi? Bir muhaddisin hadisini nakledebilmek için ondaki nitelikler neler olması lazım? Nesebi belli olması lazım. Asla yalanı, asla yalan yoluyla bir şakası olmaması lazım. Yani bugün bizim yani büyüklerimiz Tir, İmam Tirmizi'yi, Müslim'i, <laughs> İmam Ahmet bin Hanbel'i, ondan sonra adını sen getir, İmam Buhari'yi, ondan sonra İbn Mace'yi, ondan sonra bunları muhaddis olarak naklederlerken bunların siz önce hayatlarını bir okudunuz mu? Bu adamlar nasıl bir hayat yaşamışlar? Ömürlerinde bir tane olsun şaka yoluyla delalete iten ağızlarından bir kelime çıkmış mı? Neye göre sen bu adamları aşağılıyorsun? Neye göre sen bu adamları kendi kafana göre sanki öyle basit bir şeymiş gibi? Kolay mı öyle bir muhaddis alim olup da onun eserinin tarihlere, ondan sonra yüzyıllara kadar gelecek? Sen yirmi birinci yüzyılda delaletin cirit attığı bir dönemde çıkacaksın. İmam Buhari'yi, İmam Tirmizi'yi, Müslüm'ü, Ahmet bin Hanbel'i, İbn Mace'yi yok sayacaksın. Neredeyse sanki Resulullah yirmi üç senelik irşat hayatında sadece on iki tane cümle ağzından çıkmış gibi davranacaksın. Senin amacın ne? Bu dini nereye götürmeye çalışıyorsun sen?
Sadece şekille olsaydı, şekille olsaydı Peygamber Efendimiz ben neyi tamamlamaya gönderildim dedi. Neyi? Peki güzel ahlak nerede tamamlanır? Güzel ahlakın sahası neresidir? Hadi güzel ahlak sahibi olalım. Nereye düzeltmemiz lazım? Fiillerimizi mi? Şekillerimizi mi? Ha? Yoksa kalbimizi mi? Peki kalbi düzeltmenin yöntemi nedir? Nasıl olacak? Dolayısıyla tasavvufun yegane amacı insanı hem maddi yönden, yani hem fiillerinde azimetle hareket ettirirken Peygamber Efendimizin sünnetlerini terk etmez. Peygamber Efendimiz'den bir fiili duymuş olsa hemen onu yerine getirmek için gayret gösterir, onu göz ardı etmez. Azimetle hareket eder. Ondan sonra aynı zamanda da fiil ve amellerinde manevi merhaleyi kat edebilmek için çaba ve gayret gösterir. E senin pekala dini hayatın var. Peygamber Efendimizin hayatında riyazet var mı? Riyazet var mı? Var. Mücahade var mı? Cihat var mı? Gayret var mı? Ondan sonra her ne pahasına olursa olsun istikamet, zerre hedeften şaşmama. İşte diyor ya, benim elime bir güneşi, bir elime de ayı verseniz ben yine, ne dediler ya, geldiler müşrikler, tamam pes ettik, İstediğin kadınsa istediğin kadar sana kadın, istediğin kadar mal, hatta burada ticaret yapanların hepsi sana servetlerinden versin. Yeter artık, bunu ne için yapıyorsan söyle bize de biz sana istediğini verelim, vazgeç davanda dediğinde ne dedi Peygamber Efendimiz? Benim bir elime güneşi verseniz, bir elime de dedi ayı verseniz asla davamdan vazgeçmem. <laughs> Yavrum kuzum, azıcık birazcık baskı gördüğün zaman <laughs> biz bunları yaşadık yirmi sekiz Şubat'ta. Zavallı memurların hayatında. İstikamet üzere duranlar hiçbir şey olmadı. Amanın fişlenirik, amanın yakalanırık, amanın şöyle oluruk. Sen dünya için dinini satmaya hazır bir varlıksın. Sen dünya için dinini satmaya hazırsın. Var mı sende her şeye rağmen? Sana meczup da deseler, seni ötekileştirseler de, seni aynı zamanda kınasalar da her şeye rağmen, değil mi? Sen var mısın? İstikamet üzere. Allah'ı zikretmek, zikretmekte ne kadar ileri gidelim? Ya Resulullah dediğinde bu hadistir. Ne dedi Peygamber Efendimiz? O kadar ileri gidin ki sizi görenler ne sansınlar?
Meczup sansınlar, mürai, deli sansınlar sizi. Sizi deli sansınlar dedi. O kadar ileri gidin. Sen aman leke gelir, aman şöyle olur, aman böyle olur. Hani Allah için olan tarafın? Hani Allah için senin fedakarlığın? Hani senin mücadelen? Kınacının kına, kınamasından sen vazgeçeceksin, öyle mi? Sen el gördülük hareket ettiğin sürece sen dininde, sende o zaman münafıklığın alametleri yok mu? Öyle mi? Sen en ufak bir lekede hemen kaçacaksan, sende o zaman münafıklığın alameti yok mu?